Ya bildiğiniz üzere daha ligin bitimine iki tane iç saha maçımız var. Tabi bu maçlarda protestolara vesairelere denk gelmemek için böyle bir seçim kararı aldığını düşünüyorum. Son dönemde yarattığı kaos kulübü daha beter bir hale getirdi. Sosyal medyada tamamen bizi ezdi. Artık gitmesi zamanı geldi yani. Bu kadar.
İstifa. Aziz Yıldırım.
Eylül ayında süreyi uzatıyor sadece. Taraftarları şey yapmak için, sezon bittiğinde yeni transferleri avutmak için. Bence derhal gitmesi lazım. Koskoca 7 sene gitti. Benim çocuğum, iki çocuğum var. Yurt dışından geliyorum, Almanya Dortmund'dan. Şampiyonluk görmediler. Yeter artık. Yeter, bir yere kadar gitmesi lazım.
Ali Koç'u istemiyoruz. Ali Koç'u istifa etmesini istiyoruz. Onun için de imza topluyoruz. Ali Koç bu kulüpten gidecek yani. Başka çare yok. Seçimde de aday olmasını istemiyoruz. Ali Koç istifa diyorum, başka bir şey demiyorum. Aziz Başkan, başka başka adam yok yani. Kulüpte başka adam yok. Aziz Başkan'dan gerisi yalan.
Yani şöyle söyleyebilirim, Eylül'de bir kere transfer dönemi bitiyor. Yani oldu ki Ali Koç kaybetti diyelim. Yerine farklı bir X bir başkan geldi diyelim. Ondan aldığı koltukla ne yapabilecek bir kere? Yani şurada 7 senede olan bir başarı yok açıkçası. Yani Eylül'e kadar uzatmanın da çok bir anlamı yok. Yani bence en yakın zamanda, ki bu muhtemelen Haziran olması lazım. Direkt hani erkene alıp kongreye gidip ya güzelce bıraksın ya da seçimle kaybetsin.
Abi şimdi yani Ali Koç olmasın yani kaç senedir şurada 11 senedir şampiyon olamıyoruz yani ben de sıkıldım artık. Abi ben 11 yaşındayım. Bir tane şampiyonluk göremedim. 6 yaşında arkadaşım var. 4 3-4 tane şampiyonluk gördü yani. Ali Koç olmasın abi.
Abi zaten biz de biliyoruz Ali Koç'un Fenerbahçeliği tartışılmaz ama bir yerden sonra zarar verdiğin zaman en iyisi çekip gitmek.